Merhaba sevgili dostlar, ben Ömer Faruk İnan. Web Wizards Academy ekranına tekrar hoş geldiniz. Bir önceki buluşmamızda ChatGPT hesabı açmayı ve ilk sorularımızı sormayı öğrenmiştik ChatGPT'ye. Şimdi sıra geldi hayatımıza doğrudan dokunan 3 pratik beceriye. ChatGPT bu konuda bize nasıl yardımcı olacak bakalım. Kulağınız bende, kahveniz masada, ekrana biraz yaklaşın. Dakikalar içinde e-posta nasıl taslaklayacağız, akıllı alışveriş listesi nasıl hazırlarız, randevu notlarımızı tek satırda cepten cebimize nasıl taşırız? Bunları öğreneceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Önce sıcak bir örnekle ısınalım isterim. 65 yaşındaki Ayşe Hanım emekli bir öğretmen. Düşünün. Mahallesindeki kitap kulübünün aylık buluşmasını organize etmek istiyor mesela. Herkesin okuması için modern Türk edebiyatından bir roman seçmiş ama katılımcılara hem davet hem de kısa bir özet gönderip birkaç tartışma sorusu eklemek gerekiyor. Anlayacağınız iş çok. Torunu oradan öneriyor. Babaanne, ChatGPT'yi neden denemiyorsun? İşte Ayşe Hanım ekrana yalnızca şu komutu yazıyor. Kitap kulübüm için Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi romanını 5 cümlede özetler misin? Sonuna 3 düşündürücü tartışma sorusu ve 10 Haziran saat 16'da yapılacak toplantıya sıcak bir davet ekler misin? Şeklinde yazısını yazıyor. Enter'a basıyor. ChatGPT saniyeler içinde romanı anlaşılır biçimde özetliyor. 3 soru ve nazik daveti tamamlıyor. Ayşe Hanım metni e-posta grubuna gönderiyor. Ertesi gün 15 katılımcıdan onay geliyor. Böylece uzun özet ve davetiye hazırlamak yerine bahçedeki güllerini budamak için fazladan zaman bulunuyor. Bu hikaye ChatGPT'nin bilgi derleyip metin üretme hızının gerçek hayatta nasıl somut kolaylığa dönüştüğünü gösteriyor. Elbette bundan sınırlı değil. Şimdi gelelim hedeflerimize. 1. E-posta taslağı tonunu dilediğimiz gibi ayarlayacağız. 2. Alışveriş listesi, ürünleri marketteki reyonlarına göre gruplandıralım. Hatta pahalıları sona atalım. 3. Randevu notu hem kısaltacağız hem de telefon takvimine kopyalanacak tek satırlık özet alacağız. Bu üçünü de canlı demo yaparak size göstermeye deneyeceğim. Ardından sen de dene anonsu ile videoyu durdurmanızı isteyebilirim. Böylece öğrendikleriniz anında parmaklarınızda pekişecek. Hazırsanız ilk sihrimizle başlayalım.
Diyelim ki doktor randevunuzu ertelemek istiyorsunuz. Yazıyorum. Merhaba ChatGPT, doktorum Doktor Selin Hanım'a 15 Mayıs saat 10'daki randevumu 22 Mayıs öğleden sonraya ertelemek istediğimi belirten kısa ve nazik bir e-posta yazar mısın? Enter'a basıyorum. ChatGPT birkaç saniye içinde selam, teşekkür, rica, saygılarımla hepsini tam kıvamında sunuyor. Şimdi tonunu yumuşatmak istiyorum. Biraz daha samimi ama yine de saygılı yaz diyorum. Yeniden yazıyor. Tadından yenmez. İşte bu kadar. Şimdi videoyu durdurun isterseniz ve aynısını siz deneyin. Seçenek A, torununuzun doğum günü daveti mesela yazdırın. Seçenek B, komşulara çay günü duyurusu yapın. Cümleyi kendi kelimelerinizle yazın, sonucu görün. Hoşunuza giderse yorumlarda da paylaşın. Evet, devam ediyoruz. Aklınıza takılan iki soru hemen geliyor. Metin uzun olursa 200 kelimeyi geçmesin deyin, saniyesinde kısaltır. Tarih ya da saat yanlışsa bu tarihi bu tarihe göre güncelle yazın, düzeltir. Korkacak hiçbir şey yok. ChatGPT ne kızar ne de canı sıkılır. Siz yeter ki sorun. Şimdi alışveriş listesi ustalığına geçelim. Yazıyorum. Akşam yemeği için 4 kişilik Akdeniz menüsü öner ve malzemeleri kahvaltılık, sebze, meyve, süt ürünleri, bakliyat şeklinde gruplanmış alışveriş listesi olarak ver. Enter. ChatGPT bir nefeste menüyü sayıyor. Sonra listede her kalemi doğru başlığın altına diziyor. Şimdi listeyi biraz daha akıllandıralım bakalım. En pahalı maddeleri listenin sonuna taşı. Enter. Ve pahalılar sona, bütçe kontrolü cebinizde. Metni kopyalayıp telefonunuzun notlar uygulamasına yapıştırın. Market koridorunda artık kaybolmak yok. Yeniden sıra sizde. Videoyu bir kez daha durdur. ChatGPT'den haftalık pazar listemizi hazırlamasını isteyelim. Ardından fiyatı düşük olanlara en sona koy talimatı verin. Ekran görüntüsünü alın, yoruma iliştirin. Kim bilir, belki pazar sohbeti burada başlar. Üçüncü durağımız randevu notu olsun. Yeni sohbeti açtım. Yazıyorum. 31 Mayıs saat 14.30'da dişçi randevum var. Notu kısalt. Önemli bilgileri madde madde yaz. Enter. ChatGPT tarih, saat, adres, sigorta belgesi hepsini temiz madde işaretleriyle sunuyor. Ardından ekstra bir sihir. Bu metni telefon takvimime yapıştırmak için tek satıra indir. Enter. Çıktı hazır.
Kopyala, takvime yapıştır, bitti. Dişçi tarihini unutmak artık mümkün değil. Şimdi gene durdur istersen videomuzu. Kendi hayatınızdan bir görev seçin. Mesela ilaç saatleri, banka randevusu, dernek duyurusu, hangi işinizi yarıyorsa o. ChatGPT'ye yazdırın, sonucu yorumlarda anlatın. En yaratıcı 3 promptu bir sonraki videoda ekrana taşıyacağımı şimdiden duyurayım. Belki sizin isminiz görünür. Birkaç yaygın hatayı da masaya yatıralım isterim. 1. Çok uzun komut verirseniz ChatGPT de roman gibi cevap döker. Çözüm basit, 100 kelimeyi geçmesin deyin. 2. Kişisel veri dökmeyin. TC kimlik numarası, tam adres burada yeri olmayan detaylardır. 3. İlk cevabı nihai sanmayın. Yeniden yaz, madde madde dök, daha samimi yap deyin. ChatGPT revize etmekten yorulmayacaktır. Nefesler yerinde umarım. Bugün neler öğrendik hızlıca hatırlayalım. E-posta taslaklamak artık saniyelik. Alışveriş listesi rıyan rıyan düzenli. Randevu notu tek satırda cebimizde. Kısacası ChatGPT'yi dijital sekreter gibi kullandık ve zaman kazandık. Şimdi sıra sizde. Tatbikatları yapın, ekran görüntüsünü paylaşın, sorularınızı sorun. Ben yorumlarda her gün göz atıyor olacağım. Şimdiden ufak bir teaser de vereyim. Bir sonraki videoda uzun gazete haberini 3 maddeye indirtecek, sevdiğiniz bir kitabın özetini alacağız. Hatta yanlış bilgiyi doğruya çevirmeyi göstereceğiz size. Öğrenme yolculuğumuz devam ediyor. Abone olmayı ve çanı açmayı, tatbikatınızı yorumlamayı unutmayın. Ben Ömer Faruk İnan, Web Wizards Akademi'de dijital yol arkadaşınız olarak her zaman buradayım. Sağlıkla kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet.